Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Uyanış Büyük Selçuklu 15. bölüm 1. fragmanını inceleyip gelecek bölüm hakkında analizlerde bulunacağım. 15. bölüm 1. ön izlemesini analiz ettiğim videoya da kanalımdan erişebilirsiniz. Fragman, Hace Nizam-ı Mülk'ün derin ve keskin bakışlarla artık ayağa kalkma vaktidir sözleriyle başlıyor ve hepimizi sevindirerek içlerimize su serpiyor. Sahnenin devamında Hace'nin savaştan dönen Sultan Melikşah'ı karşıladığını görüyoruz. Bu gelişme karşısında Sultan Melikşah'ın ne kadar sevindiğini yüz ifadesinden anlayabiliyoruz. Zaten hemen devamında Hace ile kol kola vererek hepsini intikamla dindireceğiz diyor. Sultanın bu sahnede bahsettiği hepsi kelimesini değerlendirecek olursak, Hace'nin hususi yiğit Aslantaş tarafından yaralanması, Sencer'in sultandan kaçarak Aslantaş'ı saklaması, akabinde Hace'nin zehirlenmesi, Şelemzar'daki patlama ve çeliklerin yok olması, batıni meselesi, bütün bunlar sultanın canını sıkmış, daraltmıştı. Zaten geçtiğimiz bölümde annesi Seferi Hatun'a da bu durumlardan bahsederek içini dökmüş, annesinin telkinleri karşısında gözyaşlarına da hakim olamamıştı. İşte bütün bunlardan sonra savaştan galip gelmek ve savaş dönüşü Atabey'i, can yoldaşı Hace'yi de sağ salim ayakta görmek Sultan Melikşah'a mutlu ve güvende hissettirmiş, bu güvenle birlikte Hace'ye hepsini intikamla dindireceğiz diyerek sorunları birlikte aşacaklarını ifade etmiştir. Ön izleme videomda Hace Nizam-ı Mülk'ün ayağa kalkışının 15. bölüm için bize hangi önemli ipuçları verdiğini anlatmıştım. Kısaca tekrar edecek olursak, Hace'nin iyileşmesi Turna Hatun'un tedavisinin başarılı olduğunu ve Sultan nezdinde aklandığını bizlere gösteriyor. Bununla birlikte geçtiğimiz bölümde Gevher ve Elçin Hatun, Terken Hatun'un oyununa gelmiş, Elçin Hatun yakalanmıştı. Bu meselenin ve Seferi Hatun olayının aydınlatılarak Elçin Hatun'un masumiyetinin ispatlanmasında Turna Hatun'un sultanın güvenini kazanması ve Hace Nizam-ı Mülk'ün etkisi önemli olacaktır. Bu sahnelerin daha detaylı analizine ön izleme videomu izleyerek erişebilirsiniz. Tekrara düşmemek ve aynılaşmamak adına bu videomda detaylı bir şekilde tekrar bahsetmiyorum. Fragmanda bu sahneden sonra bizlere gösterilen sahne, Sultan Melikşah'ın başelçi Hasansabbah ve Vezir Tacülmülk'ten hesap sorduğu sahne. Ön izleme videosunda da bu sahneye yer verilmiş, hepimiz bu sahne karşısında zevkten dört köşe olmuştuk. Sultan Melikşah bu sahnede pusuya düştüklerinden bahsedip canımıza zeval geldi, nice yiğitlerim sizin yüzünüzden şehit oldu demişti. Sultanın bahsettiği pusunun ne olduğu konusunda ön izleme videomda iki ihtimal üzerinde durmuş ama ikinci ihtimalin kuvvetli olduğundan bahsetmiştim.
İzlemeyenler detaylı analiz için ön izleme videomu izleyebilir. Fragmandaki kısa ama önemli olan sahne ise Rüstem'in idamı. Geçtiğimiz bölümde yakalanan Rüstem'i ön izleme videosunda Hasan Sabbah sorgulamak için izin istemiş ancak Sultan hiddetle reddetmişti. Sabbah'ın Rüstem'i sorgulamakla iki önemli amacı olduğunu ön izleme videomda söylemiştim. Bunlardan birisi Sırlar Kitabı ve Büyük Hazinenin yerini öğrenmek idi. Rüstem'in bunlarla yakalanma ihtimalinin olmadığını, bunun Sabbah'ın ortaya çıkıp batınilerin yok olma tehlikesine kadar varacağını söylemiştim. Nitekim bu fragmanda da analizimin doğru olduğunu neredeyse benim sözlerim ile aynı olan Faysal'ın sözlerinden anlıyoruz. Fragmanda bizlere gösterilen diğer sahne ise Aslantaş'ın Sultan Melikşah'ın huzuruna çıkıp vereceğiniz cezaya boynum kıldan incedir demesi. Son bölümde Aslantaş Rüstem'i yakalayarak saraya getirmiş ve teslim olmuştu. Bu sahneyi fragmanda Aslantaş'ın gösterildiği diğer sahnelerle birlikte inceleyeceğim. Aslantaş ile birlikte sultanın huzuruna çıkan Sencer, Aslantaş'ın yaptıklarının ailesi için olduğunu izah edip bu zaafından faydalandıklarını ve onun zihnini zehirlemeleri sebebiyle işlediği suçların affını istemiştir. Bu çıkarımı sultanın Sencer'e bakarak söylediği "Bana aile acısından bahsetme. Ben nice acılarımı bağrıma gömüp tahta çıktım. Devletim için nelerden vazgeçtim" sözlerini söylemesinden anlıyoruz. Bu sahnede Sencer'in sultana bakışı ise öyle derin, öyle manalı ki sanki gözleriyle konuşuyor. Bu bakışlardan biz izleyiciler olarak Sencer'in sultana neler haykırmak istediğini anlayabiliyoruz. Aslantaş ile ilgili sonraki sahnede ise Aslantaş'ın dar ağacında olduğunu görüyoruz. Ve arkadan Sultan Melikşah'ın herkese ibreti alem olsun, cezan sözlerini duyuyoruz. Bu sahneden anlıyoruz ki Sultan bu sözleri dar ağacı meydanında değil, Aslantaş'ı yargıladığı huzurdaki sahnede söylemiş ve cezasını idam olarak belirlemiştir. Bu sahnede dikkatinizden kaçmamasını istediğim önemli ipucu ise Elçin Hatun, Terken Hatun ve Hace'nin ard arda gösterilen yüz ifadeleri. Hepsinin yüzünde şaşkın ve şok olmuş bir ifade görüyoruz. Bu önemli ipucundan yapmamız gereken çıkarım, Aslantaş idam edilmek üzereyken bir şeylerin olmuş olması ve bunun sonucunda Aslantaş'ın kurtulması. Bunun nasıl olduğu konusundaki analizimi ise Sencer'in gösterildiği diğer sahneleriyle birlikte değerlendireceğim. Zira arada bağlantı olduğunu düşünüyorum. Sencer, huzurda sultandan af dileyerek gayrı Sencer'in değil, devletin gözüyle görüp devlet gibi düşüneceğimi and içerim diyerek söz veriyor. Ve bu sözler duyulurken Sencer'in kıyafetini değiştirmiş bir şekilde arkadaşlarıyla bir şeylerin peşinde olduğu aksiyon sahnelerini görüyoruz.
Bu sahnelerden anlıyoruz ki Sultan'ın affettiği Sencer, Aslantaş'ı kurtarmak için Batınilerin peşinde. Sahnenin ve fragmanın sonunda ise elindeki siyah çantayla yüzü gülen Sabbah, arkasını dönüp boğazına dayanan kılıcı ve Sencer'i görünce donup kalıyor ve Sencer'in yakalandığını Sabbah sözlerini duyuyoruz. Sencer ile Aslantaş'ın kurtulması arasında bağlantı olduğunu söylemiştim. Muhtemel ki Sencer, Sabbah ile birlikte ele geçirdiklerini saraya yetiştiriyor ve Aslantaş kurtuluyor. Burada yanlış bir analiz olmaması için bir hususu belirtmek isterim. Rüstem ile Aslantaş'ın farklı anlarda dar ağacında olması durumunda bu analiz geçerli. Zira Rüstem asılırken Sabbah meydanda. O yüzden iki idam farklı anlarda olmalı ki Sencer Sabbah'ı yakalayarak idamı durdursun. Sabbah'ın yakalanmasını değerlendirecek olursak Sabbah'ın Seyduna olarak yakalanma ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Henüz bunun için erken. Batınilerin peşine düşen Sencer olsa olsa Batınilerle bağlantılı olarak Sabbah'ı yakalamıştı. Bu durumda da Sabbah sonradan bir şekilde Rüstem'i sorgulamış, konuşturmuş, bundan da önemli bilgiler öğrendiğini söyleyip buraya geldiğini ya da başelçi olarak geldiğini, istihbarat sonucu geldiğini söyleyerek bu işten bir şekilde kurtulacak, devlet içindeki zararlı faaliyetlerine devam edecektir. Bu sahnedeki önemli bir ipucu ise Sabbah'ın elindeki çanta. Çoğumuz içinde Sırlar Kitabı ve Büyük Hazine olduğunu düşünsek de geçen bölümde bu iki nesne kahverengi bir çantanın içindeydi. Dolayısıyla bu çantada farklı bir şeyler var. Zaten bir başka açıdan da bakacak olursak Sırlar Kitabı'nın ele geçmesi demek Sabbah'ın ifşa olup Batınilerin sonu demek olduğu için çantada farklı bir şeyler olması gerekiyor. Değinmem gereken son sahne ise Melik Tapar ile Faysal'ın sahnesi. Hepimizi merak içinde bırakan bu sahnede Melik Tapar Faysal'ı silkeleyip alın kellesini diyor. Diziye henüz yeni giren Faysal'ın ölme ihtimali olmadığını hepimiz biliyoruz. Fakat ne oldu da Melik Tapar bu kadar sinirlendi ya da Faysal ne yaptı da öfkeyi üzerine çekti? Bu soruların cevapları için ipucu ise Faysal'ın Sırlar kitabını bulmak istemesinde gizli. Kitabın nerede olduğu konusu şu an için bir muamma. Aslantaş'ta olmadığını belirtmiştim. Kitabın yerini bilen tek kişi Rüstem, o da idam ediliyor. Babasının ifşa olup davalarının yok olmasını istemeyen Faysal mutlaka harekete geçecektir. Ve bu hareketinin sonucunda Melik Tapar'ın öfkesini üzerine çekmiştir. Buradaki analizim ise kitabın yerini bilen Rüstem'in zindanda olması ve Faysal'ın da kitaba ulaşmak için tek seçeneğinin Rüstem ile konuşması olduğundan kendisini zindan attırmak için Melik Tapar'a muhalefet etmiş olma ihtimali. Böylece zindanda Rüstem'den kitabın yerini öğrenebilecek ve davasını hizmet edecektir. Bu analiz ile birlikte bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olup beğenerek destek olabilirsiniz değerli ve sevgili Uyanış ailesi. Hepinize iyi günler dilerim.